Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Krom olan Efe kuzenim, Deep Love olan Derin kuzenim.
Ee, burası kapatsana şurayı.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. E, savaş topuna giriyoruz. Başlayalım. Hazırım.
Arkadaşlar en pro olan ben olduğum için.
Aa, bunların ikisi de yanımda arkadaşlar. Aa, siz yanımda mıydınız?
Aa, ilk defa gördün tabii ki de.
Aa.
Tövbe ya.
Tövbe ya.
Şimdi benim yargı dağıtma şovum.
Milyoter, milyoter.
Yargı markı, markı markı, yargı.
Ceylin.
Bakın şimdi perma.
Ya Efe kullanacağına gelsene şu topu alak Derin.
Uh.
Ceylin geliyorum zaten.
Topu almıştım, ne güzel öldürdü beni.
Niye kaybettin? Allah.
Rinci rinci rinci.
Ceylin.
Efendim.
Burada bir tek ikimiz mi kalan var? Sen yok mu?
Yok. E var da.
J-Lo gol attı mı? Bunun ismi de J-Lo.
Evet. Aa.
Arzu, oturma odasına mı hazırlayacağız onlara?
Aa.
Allah.
Aa, bunun ismi de J-Lo. Kendi kalesine attı biliyor musun?
Biliyorum biliyorum gördüm.
Şaka şaka be, ben attım ben.
Ay ne kadar güzel esiyor burası.
Adı değil. J-Lo değilmiş adı.
Kız yıkayın işte.
Ben attım ben ben.
Arkadaşlar biraz sonra hadi be.
Ay geliyor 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 geliyor.
Ee, bir bir.
Ben attım o golü.
Arkadaşlar biraz sonra Ceylin'e ve Derin'e kışkırtma bir sürü eksi yiyeceğiz. Benim kupam fark etmez ben.
Geliyorlar.
Evet arkadaşlar, Efe
Ve gol
Gelsinler bana ne.
bize Efe bize hep
attılar.
Arkadaşlar eksi
Kaybettik.
kışkırtma yapıyor.
beş ya.
Arkadaşlar eksi kaç?
Evet.
İki.
beş.
Senin?
İki.
İki.
Hatta inanmıyorsanız göstereyim.
Ya nasıl gelecekler? Bir tek oyunu görüyorlar herhalde. Arkadaşlar bana şey geldi, bir dakika. Elmas gelmiş ya.
Elmas.
Bu nedir ya? Bir dakika, bana yirmi tane elmas geldi.
Arkadaşlar ben
Bir şey alabilir miyim? Bir şey alabiliyor muyum? Hemen bakacağım dükkandan.
niye kaç
yirmi tane elmasım geldi. Bakalım bir şey alabiliyor muyum? Alabiliyor muyum?
Alamıyorsun.
alamıyorsun.
Alamıyorum.
Ceylin kaç tane şeyim var?
Böyle şans.
Dur. Kaç tane şeyim var? Ha buna iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz alamıyorum. Alamıyorum.
Alamıyorum, alamıyorum.
Evet arkadaşlar. Karakter seçeceğim. Ne seçeyim? Ne seçsem?
<laughs>
Acaba ne seçsem? Bakalım arkadaşlar, size göstermek için bunların karakterlerine bakıyoruz hemen.
Arkadaşlar o Ceylin'in gösterdiği benim hesabım.
Evet. Derinkinlere de bakıyoruz hemen.
Arkadaşlar derinlikler bilmiyor musunuz?
Yok, bilmiyor. Evet, maça giriyoruz, savaş topuna değil ama.
Neye?
Soyguna.
Evet, soyguna.
Ben El Primo'mu seçiyorum hemen.
Hayır, ben seçiyorum.
Ben seçiyorum.
Ya Derin ben seçtim, ne olur, ben onda
İkimiz
Sizin
çok iyiyim.
seçebiliyoruz.
kargaşanıza
Aa aynen.
Evet.
bekletemem ben.
Hazırım.
Evet. Ben de.
Bak olmuyor.
Allah.
Ama ben çok iyiyim Derin.
Ben de seçeyim. Arkadaşlar ne seçsem acaba? Ne seçmemi önerirsiniz?
Ne seçsem acaba? Hazırım ben.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Dynamike'ı mı seçtin?
Seçemiyorum.
Ben arkadaşlar ben Karlı seçtim.
Seç.
Siz seçseniz mi?
Hazır de, hazır de.
Hazır.
Bütün işleri ben yapıyorum.
Sen de hazır de, tamam.
Dedi.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ay, Dynamike'ı mı seçtin sen?
Yok, ben vallahi aldım.
Var mı?
Hmm. Ee, Derin sen burada kal.
Şimdi çıkın.
Ben burada. Arkadaşlar beni burada yalnız bırakıyorlar.
Ya gelin benimle arkadaşlar.
Allah bul geliyor.
<gasps> Search bak.
Allah. Allah search mü?
Evet.
Ya o search'ten ne olacak, ben onu keserim de.
Gitme.
Oyun buga girdi.
Sen niye Search seçmedin ki?
Kim?
Sen.
Ya ben de babamın telefonunda search var.
Aferin sana.
Allah. Abi şunu gel gel bul bul Allah.
Hadi. Ya burada da çok kasıyor ya.
Arkadaşlar çok...
Arkadaşlar Allah search geliyor.
Arkadaşlar search geliyor.
Evet, Search bizi bitirecek.
Allah bul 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 Allah.
O ilk önce biraz yavaş bitirsin. İlk önce oradaki beni bir bitirsinler.
Ben şuradan dönen şeyimi taktım falan ama kayboldu.
Bitirdiler.
Evet, maç bitti.
Var ya, aferin size ya.
Ya böyle bir şey ben ben mi yaptım? Ben orada Surge'la savaşan bendim yani, kusura bakmayın.
Niye Surge'le savaşıyorsun?
Kasanın orada duruyordu o yüzden. Haklı mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kesin bu haksızdın yazacak Efe.
Ben de çok. Arkadaşlar Ceylin'in kanalına bir milyon tane dislike.
Bak hep kendisi abone oluyor. Hem de dislike diyor. Ben bu Efe'yi anlamıyorum.
Arkadaşlar ben bir çıkıp gireyim. Ceylin'in kanalına bir dislike atayım.
Bütün dislike'leri zaten bu yapıyor. Hazırım diyorum. Sen de hazırım diyorsun ve giriyoruz.
Ya bu ne, bu ne?
Ya benim o benim.
Arkadaşlar ben Penny seçtim. Niyeyse.
Niyeyse Coca-Cola.
Aa ben süper gücüm bunun kasanın önüne atayım bari.
At ya.
Ama düşman gelirse onları birazcık vurayım.
Amanin Allah'ım.
Ya o zaman Jessie'yi niye seçmediniz?
Ben nereden bileyim ya Jessie'yi seçeceğimi.
Jessie'ninki daha iyi ateş ediyor. Hem daha kontrollü.
Aynen.
Kurtarsanız da kasayı al.
Ya önüme Gale çıktı.
Bak övdüm karakteri aldım ya.
Allah arkadan geliyor. Ceylo al şunu Ceylo. Allah Allah barlı.
Aldım.
Ya hepsi benim rütbem değil mi? Tabii ki de.
Beni şu uzaklaştırmazsa iyi olacak da.
Ceylin yavaş yavaş geliyor.
Arkadaşlar şu anda bayağı zor bir ekiple
Geliyorlar.
Farkındayım.
karşı karşıyayız.
Biraz.
Arkadaşlar süper gücüm, süper Carl geldi arkadaşlar. Allah düştüm.
Arkadaşlar tabii ki bunlar noob olduğu için alamıyor. Yani karakter nasıl alınır daha eğitimini almamışlar.
Susar mısın?
Susmuyorum.
Kendi kanalında çocuğu rezil ediyorsun ya.
Ne yapabilirim?
Neyse boş ver Derin.
Neyse arkadaşlar siz buna hak veriyor musunuz, yorumlara yazın.
Bak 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 bak. Bana niye yakında düşman yok diyorsunuz ya? E, dibimde yani düşman şurada arkadaşlar yani.
Ya o zaman çok yakında düşman yok dememiz lazım.
Allah. Aferin Ceylin sana. Gale aldın değil mi?
Ya almasan da olur.
Tamam, koruyucumuz var.
Vallahi vallahi vallahi. Arkadaşlar oynarken elim titriyor. Çok heyecan yapıyorum.
Birisi bundan oynayacak mı? Zor mu? Kolay mı?
Çok heyecan yapıyorum. Sen şuna...
Arkadaşlar şimdi
Derin neden oraya atıyorsun? Kasanın önüne atsana.
Bilmem yanlış yaptım. Elimdeydi.
Elimdeydi.
derin geçeceğim buna, ben ondan oynuyorum.
Tamam fark etmez.
Bu Barley ne atıyor ya?
Tamam ben ona geçeyim en iyisi. En iyisi ben ona geçeyim. Şu Barley geldi. Barley!
Krom Barley. Sen kasanın oraya atsana.
Ben.
Kroma diyorum.
Hmm. Allah.
Benim adım Krom değil. Kro Kro.
Yalnız bizim kasamız çok az.
Fark ettik herhalde.
Tüccar Gale geliyor. Tüccar.
Tüccar gelse ne olur?
Baba video çekiyorum.
Yenildik olur.
Video çekiyorum.
Yenildik.
Eksi dört ya.
Yenildik ya.
Benim eksi dört diyorum.
Benimki eksi bir.
Eksi üç.
En azımız ben.
Çünkü senin kupan az.
Evet.
En çok benim yani.
Yani şurada alt tarafı bir video çekiyoruz hep. Herkes geliyor burada konuşuyor ya Allah'ım ya.
Ceylin valla ben, ben dayanamıyorum.
Arkadaşlar sekiz saat sürmüş ve video çok uzun sürdü.
O sekiz saat değil. sekiz dakika olmaz.
Yani o yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Kan
Ya ben görüyorum on bir dakika yapıyorsun, uzun demiyorsun.
Yo.
Getireceğim.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.